Merhabalar, Kamu Personel nokta com'a hoş geldiniz. Yine Devlet Üniversitesi ilan yayınlandı. yüz otuz iki kişi alınıyor dört B ilan kapsamında. Büro mühendisi, hemşire, şoför, temizlik, sağlık, güvenlik personeli, aşçı, bay bayan adaylar başvuru yapabilirler. Lise, ön lisans, lisans mezunu personel alımları var. Genel şartlarda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, iki bin yirmi iki K P S S belgesinin olması, herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik yaşlı aylığı al-, almıyor olmak ve çeşitli K H K'larla görevinden çıkarılmamış olmak gerekiyor. Pozisyonlara geçiyorum. Eczacı alımında Eczacılık Fakültesi mezunu olmak, altı bin yüz doksan yedi sayılı Eczacılar ve Eczaneler hakkında Kanun iki, üç, dört maddelerinde belirtilen şartları taşımak, eczacı kadrosuna başvuracak adaylarda K P S S sınavına girme koşulu aranmıyor ve eczacı olarak bir kişi alınıyor. Psikolog alımında psikoloji mezunu bir kişi alınıyor. Mühendis alımı biyomedikal mühendisliği bölümünden mezun bir kişi, inşaat mühendisliği bölümünden bir kişi alınıyor. Çözümleyici sistem programcısı alımı, yükseköğretim kurumlarının bilgisayar mühendisliği, bilişim sistemleri mühendisliği, yazılım mühendisliği, elektrik, elektronik mühendisliği, elektronik ve haberleşme mühendisliği, elektronik mühendisliği, elektrik mühendisliği, mekatronik mühendisliği, endüstri mühendisliği, bilgisayar sistemleri öğretmenliği, bilgisayar ve öğretim teknolojileri öğretmenliği, bilgisayar öğretmenliği, bilgisayar enformatik bölümü, bilgisayar teknolojisi ve bilişim sistemleri teknolojileri, bilgisayar ve öğretim teknolojileri eğitim bölümü, bilgisayar bölümleri bölümü, matematik bölümü, fizik bölümü, istatistik bölümü, matematik bilgisayar bölümlerinden herhangi birinden mezun olmak gerekiyor. Başvuru sahibinin en az üç programlama dilinden birini bildiğini belgelemesi gerekiyor. Bu bilgilerden biri C Sharp, Java, P H P, Python, nokta net, S Q L olmak zorunda. YÖK tarafından kabul edilen merkezi yabancı dil sınavlarının birinden en az D düzeyinde İngilizce belgesine sahip olmak isteniyor. İlk defa işe alınacaklarda yabancı dil seviye tespit sınavında en az D düzeyinde İngilizce bilgisi aranıyor. Tecrübeli olması gerekiyor adayların veri tabanı yönetimi veya sunucu sistemleri yönetimi veya kablolu kablosuz ağ yönetimi veya siber güvenlik alanlarının en az biri hakkında bilgi ve tecrübe sahibi olduğunu S G K hizmet dökümüyle belgelendirilecek. Burada diğer şartlar var. Ee, bunları tek tek okumayacağım arkadaşlar. Buraya bakarsanız diğer bölüme geçiyorum, büro personeli alımına. İktisat, işletme veya maliye bölümlerinin birinden lisans mezunu olmak gerekiyor. kırk bir kişi alınıyor büro personeli olarak.
Hemşire alımında yükseköğretim kurumlarının hemşirelik bölümünden mezun on dört kişi alınıyor. Sağlık teknikeri alımına bakıyorum. Yükseköğretim kurumlarının tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik bölümünden mezun iki kişi, moleküler biyoloji ve genetik bölümünden mezun bir kişi, sağlık laboratuvarı, tıbbi, tıbbi laboratuvar teknikleri veya tıbbi laboratuvar bölümlerin birinden mezun beş kişi, diyaliz bölümünden mezun bir kişi, ağız ve diş sağlığı bölümünden bir kişi mezun bir kişi alınıyor arkadaşlar. Röntgen teknisyenine geçiyorum. Yükseköğretim kurumlarının radyoloji veya tıbbi görüntüleme teknikleri bölümünden mezun bir kişi alınıyor. Diğer sağlık personeli alımı var. Yükseköğretim kurumlarının odyoloji bölümünden mezun iki kişi, dil ve konuşma terapisi bölümünden mezun iki kişi, perfüzyon bölümünden mezun bir kişi alınıyor. Temizlik personeline geçiyorum. Ortaöğretim veya denge okul mezunu. Temizlik, basit bakım ve onarım, ısıtma, soğutma gibi hizmetleri, kapalı mekanların ve açık alanların, parklar, bahçeler, meydan, yol, açık saha gibi temizliği ve çöplerin toplanması, çöp konteynerlerindeki çöpleri çöp arabasıyla toplama işleri yürütmek, çevre temizliği, bahçe bakımı düzenlemesi, dağıtım ve taşıma gibi hizmetleri yerine getirilmek üzere on iki kişi alınıyor. Aşçı alımı var. Yükseköğretim kurumlarının gastronomi ve mutfak sanatları bölümünden mezun, vardiyalı çalışmaya engel durumu bulunmayan ve hijyen belgesi olan dört kişi alınıyor. Şoför alımına geçiyorum. Herhangi bir ön lisans programından mezun, iki bin yirmi üç Ocak ayının birinci günü itibariyle otuz bir yaşından gün almamış. Şoförlük görevini yapmasına engel olabilecek hastalık ve benzeri durumu bulunmayan, yurt içi yurt dışı seyahat engeli olmayan, vardiyalı sistemde çalışabilecek atamaya hak kazanan adayların üniversitenin tüm birim yerleşkelerinde çalıştırılacak. Karayolları yönetmeliğine göre C V sınıfı veya eski E sınıfı sürücü belgesi olan iki kişi ve yeni tip D sınıfı sürücü belgesi olan iki kişi alınıyor. Koruma ve güvenlik görevlisine geçiyorum. İlan tarihi itibariyle özel güvenlik temel eğitimini başarıyla tamamlamış olmak, herhangi bir ön lisans programından mezun olmak, özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun onuncu maddesinde yer alan şartları taşıyor olmak, alkol, uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanımı nedeniyle tedavi görmüş veya görüyor, gör, görmüyor, görüyor olmamak, son başvuru tarihi itibariyle geçerlilik süresi dolmasına en az bir yıl kalmış silahlı, silahsız özel güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olmak, üniversite ve bağlı birimlerinde ilçeler dahil gece ve gündüz iç ve dış mekanlarda yirmi dört saat esasına göre vardiyalı sistemde çalışmaya engel durumu bulunmamak, bedensel özürlü olmamak, şaşılık, körlük, topallık, işitme kaybı, çehrede yüz kalıcı iz, uzuv noksanlığı, kekemelik ve benzeri engeller olmamak, görevin devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığı ve ruhsal bozukluğu bulunmamak, Sağlık kuruluşundan belgelendirme kaydıyla erkek adaylar için boyunun yüz yetmiş santimden kısa olmaması, kadın adaylar için boyunun yüz altmış beş santimden kısa olmaması, adayların kilosu ile santim cinsinden boy uzunluğunun son iki rakamından on üçten fazla, ondan fazla fark olmaması gerekiyor. Vücut kitle endeksini herhangi bir sağlık kuruluşundan alacakları, e, alacakları belgeyle belgelendirecek adaylar, vücudun görünüyor yerlerinde el, kol, boyun, yüz gibi dövmesi bulunmayacak. iki bin yirmi üç Ocak ayının birinci günü itibariyle yirmi yedi yaşından gün almamış olmak, doğum tarihi bir Ocak doksan yedi ve sonrası olanlar başvuru yapabiliyorlar. Güvenlik pozisyon, görevlisi pozisyonu için otuz iki erkek ve dört kadın personel alınıyor. İlanı Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi yayınladı. Başvurular otuz Kasım dahil otuz Kasım'a kadar E-Devlet üzerinden Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Kariyer Kapısı, Kamu İşe Alım Hizmeti veya Kariyer Kapısı Cibiko üzerinden yapılabilecek. Resmi gazete ilanını burada görebilirsiniz. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve başkalarının da faydalanması için haberimizi, videolarımızı paylaşın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açabilirsiniz. Güncel haberlerimize devam ediyoruz. Takipte kalın, hoşça kalın.